Geçiyorum içinden. Ananı abi körüm.
Bembeyazım.
Heaven.
Bir tane şeyi kırdı.
Heaven'a çok vurdum.
Zayıf öldü. Oy!
Öldü Heaven.
Oha!
Şşş. Şşş.
Bozma Fox.
Gördünüz mü?
Abi!
Ah! Vent, vent, vent atladı aşağı. T'ye doğru gidiyor.
<laughs>
Helal lan Ahmet.
Helal be. Helal lan.
O dönüş vuruş nasıldı? Aimbot açıldı.
Abi o Tech 9.
Ay. Ay.
Tech 9
Ahmet silah at, Ahmet. Ahmet silah at, Ahmet.
Ay. Ay.
Yaramış kardeş.
delirdi.
Aa, nerede o kolsuz diyen chatte mi? Anladım abi. Aimbot trigger. Boostla baba. <laughs> Köklemiş Mevlana'yı.